Değerli dostlar, yeni bir programda karşınızdayız. Bugün de kalbinizi sevin diyoruz. Bugün neden bahsedeceğiz? Kalp krizinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz kalp krizi bütün dünyada ve ülkemizde en önde gelen ölüm sebebi ve ölümlerin maalesef 1/3'ü kalp krizinden kaynaklanıyor. Peki kalp krizinin bir saati var mı? Yani şu saatlerde daha çok sık gözlenir diyebilir miyiz? Hangi saatler birazcık daha riskli? Hani deriz ya, kalp krizleri erkekleri biraz daha çok sever kadınlar oranla. Peki hangi saatler biraz risklidir? Evet, bununla ilgili araştırmalar da yapılmış ve fark edilmiş. Özellikle sabahın erken saatlerinde, yani uykudan uyanıklığa geçtiğimiz dönemde kalp krizi riskinde miktarda artış var. Niye derseniz, bu çünkü özellikle bu saatlerde kan akışkanlığı birazcık daha yavaş ve uykudan uyanıklığa geçişle beraber vücutta stres hormonları arttığı için kalp krizi riskleri bir miktar artıyor. Hele ki güne kalkar kalkmaz sigara ile başlayan kişilere sesleniyorum. Kalp krizi riskinizi gerçekten çok ciddi anlamda sabah saatleri için arttırıyorsunuz. Belki de bu sabah saatlerindeki risk artışının sebebi hiçbir şey yemeden içmeden sizin sigara içmeniz olabilir. Yani en sık kalp krizlerinin olduğu saat evreleri sabah 6 ile genelde 10-11 arasıdır. Sabah evresidir. İkinci riskli süreç ise sabaha göre daha yine akşam saatleri, özellikle iş çıkış saatlerinden akşam yemeğin sonrasına kadar olan süreç. Niye? Bu saatlerde genelde ne oluyor? Vücudun üzerindeki stres yükü artıyor ve stres hormonları artıyor. Stres hormonları arttığı için de genelde vücutta yoğunluk da olabiliyor. Arttığı için kalp krizi riskinde diğer saatlere oranla göreceli bir artış oluyor. Peki saatlerin hiç takılmadığı, saatlerin dinlenmediği kalp krizi zamanları da var. Evet, şunu bilin ki öfke atağı kalp krizine sebep olabilir ama saat fark etmez. Sabah, öğlen, akşam, gece. Öfke atağı yaşadığınızda kalp krizi riskiniz artar. Yoğun sigara içimi, peş peşe oturdunuz, hiç sıkılmadan yarım paket bir paket sigara içtiniz. Saat fark etmiyor. Ne yaptınız? Kalp krizi riskinizi arttırdınız. Deli gibi çok ağır spor yaptınız. Yani o kadar ağır yüklenmeye de gerek yok. Kalp krizi riskinizi arttırmış olabilirsiniz. Bakın. Çok ağır bir yemek yediniz. Öğlen olsun, akşam olsun, gece olsun. Kalp krizi riskinizi arttırdınız. Yani saatlerden bağımsız olarak yaptığımız bazı aktivitelerde, zararlı alışkanlıklarda kalp krizi riskini arttırabilir. Ama tekrar ediyorum, özellikle aman sabah saatlerine dikkat, sabah saatlerinde kalp krizi riskimizde artış oluyor. Peki ne yapacağız? Sabah uykudan sakin kalkacağız. Yataktan uyandık, hemen Hızlıca ayağa kalkıp aman geç kaldım vesaire şeylerine girmeyeceğiz. Gözlerimizi açtık, 2-3 dakika kendimize yatakta gelmeyi bekleyeceğiz. Ondan sonra oturacağız. Ondan sonra yavaş kalkıp ondan sonra günlük rutinimize başlayacağız. Aç karnına sigara içmeyeceğiz net. Güzel bir kahvaltı yapacağız ve güne stressiz başlayacağız. Böyle yaparsak o sabah saatlerindeki artmış kalp krizi döngüsünü kırarız. Evet, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bir sonraki programda yine görüşeceğiz.